Hadi şurada bir yan. Anladın lan roket. <laughs> Şurada da bir yanlayalım mı ki ya? Şurada hadi bir yapalım. İki. Wow. Gençler, şu anda arabanın başına geldim. Araba şu anda elektrik tesisatı komple döşendi. Aracımız şu anda çalışır vaziyette. Gördüğünüz gibi aldığım göğüslük ve kilometre kadranı yerleştirildi. Ee, yakın bir zamanda da bunu değiştireceğim. Normal buradan çıt çıtlı düğmeler yapılacak. Gördüğünüz gibi tüm tesisatları yapıldı. Göğüslük bu şekilde, vitesimiz yani böyle. Motorumuz oturtuldu dediğim gibi. Gördüğünüz gibi motorumuz bu şekilde. Radyatörün olduğu yerler komple temizlendi. Bacaklar falan yapıldı. Şu anda motor çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Motor oturtuldu. Elektrik tesisat döşendi. Arabanın sadece bir boyanması ve toplanması kaldı çok şükür. Şöyle size bir eksoz dinlettireyim. Yani cayır cayır tek marşta alıyor bir de. Şimdi onları göstereyim size. Bir saniye bir istop edelim. Şu an istop ettik. Şimdi tek marşta çalışıyor. Bakalım. Şöyle bir direksiyon topla. Boş ya. Tek marş. Tek marş. Artı bir de benzinle yani bak tüp yok. Benzinle çalışıyor. yüz elli liralık benzin aldık. Ee, daha doğrusu babam almış. Hiçbir sıkıntı yok şamandıramızda. Tesisatlarımız güzel şekilde döşendi. Benzinimiz var. Bakalım depo kapağı. Ha, kitle kitlemişler. Tesisatın olduğu yerler. Şunlar falan sıfır opar takıldı. Anten yeri yapılmış. Güzel. Kablosu çekilmiş. Yani gördüğünüz gibi bunlar falan dediğim gibi işte komple yeni değişti. Opar marka oldu. Bunlar yapıldı. Bunlarda sıkıntı yok. İşte şimdi boyacıya gideceğiz. Eğer ben boyacıya giderken videosunu çekebilirsem e, güzel bir yanlamalı bir şekilde video çekmeyi düşünüyorum. Olursa giderken çekeriz. Şu anda motor gayet güzel şekilde çalışıyor. Yani bir sıkıntısı yok. Bir motor canavar olmuş, yemin olsun var ya. Köpek gibi. Çok güzel. Ee, arkaya giden bu kablolarımız var. Şunları görüyorsunuz zaten. Nerede? Ha. Şunları görüyorsunuz zaten. Bunlar şöyle komple değişti. Şunlar falan hepsi yapılmış. Şimdi şeye gideceğiz. Elektrikçini çıktı. Burada tamirci de motor bindi. Göğüslü falan oturtuldu. Şimdi de Diyemedim, heyecanlandım. Boyacıya gideceğiz. Ben giderken size tek tek videolarını çekmeye çalışacağım. Çünkü ben şimdi bunu biliyorsunuz şöyle oturak da süreceğim. Babam arkamdan gelecek dörtleri yakıp. Bakalım şimdi bir gitmeye deneyelim. Bir şeyler yapıyorlar şimdi. Kablolarımız, tesisatlarımız. Ha. Gördüğünüz gibi sigorta panomuz sıfır, opar şey Mako. Gördüğünüz gibi bu da yeni alındı, sıfır. Ee, iki gün bunun gelmesini bekledik elektrikçide. Bak bak vitese bak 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 nasıl titriyor bak. Tık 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 tık. <laughs> Hadi bakalım biz gidelim. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi. Aa, arabanın fanı açtı lan. Gidiyoruz valla. Valla böyle sürmesi de çok zor ya. Anam. Lan kornam da yok. Allah canını almasın. Hadi şurada bir yan. Anladın lan roket. <laughs> Oğlum demin çok güzel yanladım ışıktan kalkarken. <laughs> Şöyle ağırlaşalım, frene basalım. Babam arkamdan geliyor. Şimdi buradan boyacıya gideceğiz. Şurada da bir yanlayalım mı ki ya? Baba iyi çek. Hoppa. Şimdi hadi yolumuz kapanmış. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Göğsümüz falan. Şurada hadi bir yapalım. İki. Wow. Roket misin be? Götü boş olduğundan atıyor. Oo, geldik geldik geldik. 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 Geldik boyacımıza geldik. Evet, şimdi arabamızın yanına tekrardan gelelim. Arabayı boyacıya getirdik. Gördüğünüz gibi. Aa, benim kaput zımpara çekilmemiş daha. Bagajımız, her şeyimiz aynı şekilde duruyor. Motor böyle canavar oldu maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Oo, klimanın olduğu şey güzel. Bir sıkıntı görünmüyor. Ben ona bakacaktım, klima peteği.
Hepsini takmış vallahi adam. Hava hortumlarını geçirmiş. Çok güzel. Onları ayarlamış. Izgara. Wow, ızgarası temiz, güzel. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Şimdi size tekrardan göstereyim. Bakın şimdi. Tek marş bak. Bak. Bitti. Olay bu. Olay bu. Evet. Araç bu şekilde tek marşta çalışıyor. Benzinde bir de. Bakın tüpün olduğu yerler sökülü. Hiçbir şekilde tüpün beyninin olduğu şeyleri göremiyorsunuz. Çünkü tüp yok. Direkt cırık benzinde çalışıyor. Oh, çok şükür. Bu kadar oldu ya. Şu parklarını yakamıyor. Parkın biri yanıyordu galiba sanırsam. Konta açalım. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi durun. Ben bir flaşını arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ışıklarımız ıldır ıldır yanıyor. Normalde şu göstergenin ışıkları iyice karanlıkta yanıyordu ama tam belli değil. Şöyle bakalım. Ha. Güzel park lambasını yakalım. Park lambasında daha güzel belli oluyor ışıkları. Evet, bu şekilde. Işıklarımızı söndürelim.